Hocam tekrar hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Hocam bugün kuantum yapay zeka konumuz. Öncelikle tabii şunu sormak istiyorum hocam. Kuantum yapay zeka nedir? Bunu izleyicilerimize paylaşırsak.
Evet, ICT Medya izleyicileri sürekli olarak biliyor. Biz hep yeni teknolojiden bahsediyoruz. Bir evvelki programımızı izleyenler bizim orada süper yapay zekayı anlattığımızı, şimdi de bu programımızda onun bir üst daha basamağına geçecek kuantum yapay zekayı anlatacağız. Kuantum yapay zeka aslında basit tanımı. Kuantum bilişim, kuantum hesaplama ile yapay zekanın birleşimi. Peki bu birleştiği takdirde bize neler getirecek? Kuantum yapay zekanın en büyük katkılarından bir tanesi özellikle makine öğrenme algoritmalarında büyük değişiklikler ve yenilikler getirerek çok büyük veri kümelerinin çok hızlı bir şekilde incelenmesine ve analiz edilmesini sağlar. Bu ne demek? Bu büyük bilgilerin hızlı bir şekilde incelenip, değerlendirip analiz edilmesiyle elde edilen sonuçları normal yapay zeka durumuna göre daha fazla yararlı ve daha hızlı bir şekilde cevap vermesini sağlar. Peki burada kuantum hesaplamaya genel olarak bir bakalım. Yani kuantum hesaplamayı aslında kuantumla ilgili daha evvel bizim konuşmalarımız, bilgilerimiz vermiştik bazı konularda. Kuantumda iki tane önemli husus var. Özellikle kuantum hesaplamada konusunda bize yardım olacak konular. Birisi süperpozisyon dediğimiz, ikincisi de dolanıklık. Süperpozisyon şu. Hepimiz biliyoruz ki sayısal sistemlerde 0-1 digitler, sayılar var. Yani her bir 0-1 bilgiyi, diğer bir de başka bir bilgiyi. Yani her bir sayı bir bilgi taşıyor. Ama kuantumda, ki kuantumda artık sayı digit yok, kübitler var. Kübitler aynı anda iki bilgiyi taşıyor. Aynı anda bir kübit iki bilgiyi taşırsa kübit sayısını arttırdığınız müddetçe taşınan bilgi veya yapılacak işlem sayısı da hızla katlarca artmaya başlıyor. Bunun avantajı ne? Bunun avantajı şunu sağlıyor. Herhangi bir bilgisayarda yaptığınız işlem için geçen süreyi kuantum bilgisayar çok daha kısaltıyor. Çok basit bir örnek, genel bir örnek vereyim. Mesela bugün süper bilgisayarların yıllarca süreceği bir hesaplamayı kuantum bilgisayarı birkaç dakika, birkaç saniye içerisinde yapabiliyor. İşte bu getirdiği yenilikler yapay zeka uygulandığı zaman bizim kuantum yapay zeka tanımlaması ortaya çıkıyor. Bahsettiğimiz diğer bir konu dolanıklık ise bir fotonun veya bir elektronun iki eşit parçaya ayrıldığında birini çok uzak mesafelere koyduğumuz takdirde, götürdüğümüz takdirde ikisinden birinde yapılacak herhangi bir değişikliği anında t eşittir sıfır zamanda öbüründe cevap vermesidir dolanıklıkta. Tabii bu da bizim daha evvel konularda bahsettiğimiz gibi kuantum haberleşmesi, kuantum ışınlaması, teleportation dediğimiz olaylara imkan yaratıyor. İşte bu Bilgilerin, yani özellikle kuantum hesaplama ve kuantum bilişimin ve de kuantum bilgisayarların bu özelliklerini yapay zeka ile birleştirdiğimiz takdirde işte bizim bugün tanımladığımız kuantum yapay zeka ortaya çıkıyor. Kuantum yapay zeka ise kesinlikle belki ileriye doğru dönük yapılacak yapay zekadaki gelişmelerindeki hususlarda olmazsa olmaz bir konu.
Kuantum yapay zeka normal yapay zekanın hangi özelliklerinden alacak?
Kuantum bilgisayarlardaki veri işlem hızlarının çok yüksek olması, çabuk sonuçlandırılması ayrıca çözülemeyecek bugün. Belki süper kompütürlerin bile bilgisayarların çözemeyecek konuda çözebilecek yeteneklere sahip olması öncelikle bugünkü yapay zekada hız ve verimliliği arttırıyor. İkincisi gelişmiş makine öğrenme algoritmalarını ortaya çıkarıyor. Üçüncüsü geliştirilmiş güvenlik sorununu ortaya çıkartıyor. Yani onun yerine geçiyor. Geliştirilmiş güvenlikten kastımız bildiğimiz gibi kuantumda kuantum anahtar dağılımı diye bir şey var. Şifreleme var ki bugün pek çok ülke bunu kullanıyor. Kuantum şifrelemeyi gerçekleştirdiğiniz takdirde bilgilerinizin dinlenme veya öğrenilebilme imkanı yok. Çünkü bilgiyi açtığınız zaman kuantumun kendi özelliğinden dolayı bilgi kayboluyor. Dolayısıyla güvenlik açısından büyük bir iyileştirme sağlıyor. Bir de artık yapay zeka makinelerinin yerini kuantum yapay zeka donanımları alacak. Şimdi burada bir bakıma artık şeye gidiyoruz. Yani kuantumda dahil ettiğimiz zaman yapay zekaya, biliyorsunuz yapay zekayı geçenki programımızda 4 tane ana gruba ayırmıştık. Basit yapay, dar yapay zeka, hiper gerçekçi üretken yapay zeka, genel yapay zeka, süper yapay zeka. Bizim bu geçen seferki anlattığımız süper yapay zekadan evvel genel yapay zeka bildiğiniz gibi insan gibi düşünen yapay zeka. Süper yapay zeka ise insandan daha gelişkin, daha ileri yapay zeka. İşte bunlara erişmenin yolu ancak kuantum süper zeka ile olabilecek bir şey. Çünkü bu bir bakıma yapay zekada tekilliğe götürmek demek. Şimdi tekillik nedir? Fizikte tekillik iki anlamda kullanılıyor. Bir tanesi büyük patlamanın öncesi, bir de kara deliklerde. İşte büyük patlamadan evvel bütün kuvvetler tek bir kuvvet olarak tanımlanıyordu. Kara deliklerde de fizik yasaları geçersiz olduğu yer. Yapay zekadaki tekillik de artık ulaştığımız genel ve süper yapay zekanın artık bir ileri adıma gitme şansınız yok. Yani artık uğraşabileceğimiz en üst seviye. İşte kuantum yapay zekada bizim bu en üst seviyede, yani yapay zekada tekilliğe gitme yolumuzu açacaktır.
Kuantum hesaplama diye bildiğimiz bir şey var. Kuantum hesaplamayı peki yapay zekaya uyarlarsak bize ne gibi faydaları var?
Kuantum yapay zekayı biz normal yapay zekaya uyguladığımız takdirde Bir kere ne faydası getirecek? Kuantumda veri hesaplama hızı çok yüksek ve çok çabuk işlem ve sonuç elde ettiğimiz için bir tanesi mevcut yapay zeka ile ilgili gerçekleşen araştırmaların hızlanmasını sağlayacak. Yani örnek olarak 3 yılda 5 yılda yapabileceğimiz bir araştırmayı kuantum yapay zeka ile belki onu çok daha birkaç aylara, belki birkaç ay değil, belki birkaç yılda çekebilme imkanımız var. Yani en birincisi araştırma sürecini kısaltacak. İkincisi ise insan benzeri bilişsel, gelişmiş bilişsel yetenekler sağlayacak. Bu oldukça önemli. Yani artık yavaş yavaş yapay zekayı bizim normal bir insan düşüncesi gibi, beyni gibi, zihni gibi çalışmaya başlayacak. Diğer bir mesela faydasından bir tanesi, etkisi, sıkıntılı problemler var. Mesela bugün meteorolojiyle ilgili, çevreyle ilgili, çevre kirliliğiyle ilgili çok büyük sorunlar var. Yani bu problemlerin mesela meteorolojide hala tam olarak tahminleri yapamıyoruz. 4 günlük, 5 günlük tahmini veriyor. Onun dışında mesela bazı ilaç sanayinde de ciddi sıkıntılar var. Yani o problemlerin normal bugün süper kompütürlerle, bilgisayarlarla çözülmesi de çok zor. İşte kuantum yapay zekanın diğer bir yararlarından bir tanesi de bu mevcut zor, sorunlu problemleri çözmek. Bu inanılmaz derece hızlı işlem yaptığı için çabucak sonuçları elde edilebiliyor. Diğer bir konu da tabii etik sorunlar var. Yani kuantum yapay zeka hepimiz biliyoruz ki üretken yapay zeka dediğimiz genel yapay zekada toplumsal olarak bazı sıkıntılar var. Yani çünkü bunlar toplumda yalancı bilgi, yalancı haber yapmak, bazı konuları manipüle etmek, toplumu manipüle etmek, askeri açıdan daha evvelki konularda bahsettiğimiz gibi sıkıntılar olabilecek. İşte bu gibi konuları, sıkıntıları, problemleri çözmede de büyük bir ihtimalle kuantum sistemleri, kuantum bilişimi veya kuantum hesaplama dediğimiz konular çok büyük yararda bulacak. Çünkü güvenlik burada çok önemli. Yani özellikle yapay zekada ki bizim hep düşündüğümüz belki önümüzdeki yıllar sonra gerçekleşecek genel yapay zeka ile süper yapay zekada en büyük sorunlardan bir tanesi bu ahlaki sorunlar ve ciddi problemler. Çünkü her geçen gün yapay zekanın uygulaması topluma üretim bazında, endüstri bazında, işte sanayide yaygınlaştıkça tabii insan gücünün, insan emek gücünün azalmasına yol açacak. Tabii bunlar toplumda ciddi sıkıntılar oluşturacak. Dolayısıyla işte bu tür etki şeyler olacak kuantumda.
Tabii ki böyle teknolojileri kötüye kullanmamamız gerekiyor. Evet. Kuantum yapay zekanın yapay zekaya getirdiği yenilikler nedir peki hocam?
Birincisi biraz evvel bahsettiğimiz gibi işlem gücünün arttırılması. Yani burada kuantum bilgisayarların sağladığı en büyük özelliklerden bir tanesi biraz evvelce bahsettiğimiz gibi Yapay zekanın, çünkü yapay zeka belli bir süreç içerisinde öğrenme şey var, yorumlayacak, muhakeme edecek, çıkarımlar yapılacak. En büyük şey de burada veri işleme hızı. Zaten mesela kuantum bilgisayarlarının normal bilgisayardan farkını daha evvel de bahsetmiştik. Normal bilgisayarlar işte bir ana bellek var, bir işlem yapılacak bölge var. Önce bir ara bölgeye geliyor. İşlem yapmak için ana bellekten bilgiler alıyor. Bu tür tekli bunlar tabii hem yavaşlatıyor hem de enerji açısından biliyorsunuz verimli bir şey bilgi sağlayamıyor. Ama kuantum bilgisayarları ve bunu uyguladığımız takdirde bu belli ölçüde bunlar kalkıyor. İşte bunların kalkması ise işlem gücünü arttırıyor. İşlem gücü de biliyorsunuz yapay zekanın gerek öğrenme gerek kendisini yeni konulara adapte etmesi açısından oldukça önemli. İkincisi çok güçlü öğrenme algoritmalarını etkinleştiriyor. Hatta bunlar bazen bizim insan beynine benzer algoritmaları da ortaya getirecek, çıkartacak. Bunlar tabii çok önemli. Yani zaten yapay zekada hep bizim genel yapay zeka dediğimiz insan beynine benzer yapay zeka. Dolayısıyla belli ölçülerde yeni algoritmaların ortaya çıkartılması insan beyninin çalışmasına benzer algoritmanın ortaya konulması süper yapay zeka ve genel yapay zekaya geçişte çok büyük önem sağlayacak. Mesela burada yapay zeka normal bir şey gibi, biyolojik beyin gibi düşünme, öğrenme, soyutlama gibi kavramları da ortaya çıkaracak. Biliyorsunuz bunlar çok önemli konular. Daha belki bahsettiğimiz özellikle süper yapay zekada ne gibi ortamlar, şeyler, oraya hafif bir değineceğim bir aşağıda. Burada bu şekilde düşünme, karar verme, soyutlama gibi kavramlar tamamıyla insan beyninin fonksiyonlarını içeriyor. Bilgisayarlar artık kendi kendini öğrenmeye başlayacak. Kendi kendini öğrenmeye başlayacak ve bir de adaptasyon sağlayacak. Bu biraz evvel bahsettiğimiz süper yapay zeka ile de konulardan bir tanesiydi. Orada bildiğimiz bir konu vardı. Yapay zeka artık yavaş yavaş evrim sürecini örnek alan bir yapıya sahip. Bu ne demek? İşte yapay zeka belli bir süre içerisinde doğal seçilim sürecini taklit ediyor. Doğal seçilim sürecine göre çözüm popülasyonlarını oluşturuyor ve bunları değiştiriyor. Her olaya farklı olarak karşılaştığı sorunlarla ilgili yeni çözüm problemleri üretiyor. Bu yeni çözüm problemleri de aynı doğal seçilimde olduğu gibi karşılaşılan yapay zekanın kendi karşılaştığı sorunlara karşı da yeni çözümler üretiyor. Bu bir bakıma işte insanın evrimi gibi düşünülüyor. Ama tabii yapay zekanın buradaki avantajı insan belli sürede öğrenme ve bütün bu adaptasyonları için geniş bir zaman aralığı varken halbuki yapay zekada, süper yapay zekada, kuantumda katılmış hesaplamanın katıldığı yapay zekada bu çok kısa bir sürede gerçekleşiyor. Çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor.
Şimdi bu nedenle özellikle ağırlıklı çalışmalar, yani birçok daha evvel bahsettiğimiz Metaverse gibi konular gündemde olduğu halde özellikle Metaverse olsun, yeni haberleşme teknoloji olsun, yeni kablosuz haberleşme teknoloji olsun, üretim, tıp gibi gene konularda artık yapay zeka olmazsa olmaz ama yapay zekayı da belli ölçülerde hızlandıracak, onu bize daha yakın sürede süper ve genel yapay zekaya götürecek konulardan bir tanesi de kuantum yapay zeka olacak. Şimdi zaten konulara dikkat ettiğimizde konular hep birbirini sürükleyen olaylar. İşte Metaverse ortaya konuluyor, 6G, 7G ortaya konuluyor. Orada bir takım tanımlamalar yapıyor ama orada vaat edilen veya orada söylenen, ifade edilen servisler, hizmetler geliştirilmesi için de yan başka teknolojilerin oluşturulması gerekiyor. İşte bunu bildiğimiz gibi özellikle 6G, 7G'de sınır bilişim dediğimiz teknolojinin uygulanması lazım. Çünkü veri gidip gelmesini engellemek için otonom araçlarda, tıbbi çözümlerde, ameliyatlarda, uzaktan ameliyatlarda. Şimdi bu tabii veriyi sınıra çektiğiniz zaman, kullanıcı tarafına yaklaştığınız zaman orada bilgi işlemenin olması lazım. Onun için de orada yapay zeka gözüküyor. Ama yapay zeka daha hızlı bir şekilde yapılması için de bu sefer kuantum yapay zeka, yani kuantum hesaplamayı dahil etmeniz gerekiyor. Ya bunlar bir silsile gibi. Zaten yani teknolojiyi hep biz aynı şeyi söylüyoruz. Yani her şeyin başı temel matematik, fizik, biyoloji, kimya gibi temel teknoloji, temel fen teknolojilerinde üzerine geliştirmek lazım. Yani herhangi bir ara yerden başlayıp da teknolojinin öbür tarafına gitmeniz mümkün değil. Ara yerden hep başladığınız teknolojiler daha evvel yapılmış taklit teknolojiler. O nedenle bu silsile takip ediliyor. Zaten her bir araştırma yaptığınızda belki o araştırmayı size daha yaklaştıracak yeni adımlar, yeni teknolojiler gerekiyor. İşte zaten baktığımız takdirde bizim de işte önce Metaverse, 6G, onlar için yapay zeka gerekli. O yapay zekanın hızlanması için de işte kuantum yapay zeka gerektiği gibi bu teknoloji birbirini takip eden bir yapı içerisinde. Bunların dışında mesela süper bilgisayarların ilave bazı şeyleri var, katkıları var yapay zekaya. Nedir bu katkıları? Kuantum bilgisayarların paralel işlem yapma özelliği var. Bu paralel işlem yapma özelliği de veri kümelerini kuantum paralelliği diye bir işlemle aynı anda yapabiliyor. İki farklı işlemi. Bu neyi sağlıyor? Bu şunu sağlıyor. Herhangi bir konuda size özellikle hızlı bir yakınsama getiriyor. Yani orada yaptığınız çalışmadan bir şey elde ediyorsunuz. Ve bir de çok gerçekçi ve doğru modellemeler sağlıyor size. Çünkü dediğimiz gibi Paralel kuantum bilgisayarların paralel işleme özelliği çok hızlı bir şekilde veri işleme imkanı getirdiği için size onun sonuçları olarak neyi araştırıyorsanız daha olumlu şeyler getiriyor. Bir diğer yarar da derin öğrenme, derin dil öğrenme özelliği var. Şimdi derin dil öğrenme özelliğini biliyorsunuz. Bilgisayarlar işte bir metin alacak. İşte daha evvel konuştuğumuz gibi sizin konuşmanızı veya bir metni çevirecek veya işte karşınızdaki insanın konuşmasını anlayacak veya ona bir sesli cevap verecek. Fakat sadece olay bitmiyor. Çünkü orada bir konuşma var ama konuşmanın da mesela siz üzüntülü haldeyken biriyle konuşurken sizin mimikleriniz, konuşması, tonunuz farklı, sevinçliyken, sevinçli durumda farklı, efendim kızgınlığınız da farklı. Yani sadece yapay zeka derin dil işlemi veya işlemini yaparken bu sadece al bunu kelimeye çevirdim veya cevap verme gibi değil. Bunları da algılaması lazım. Bu nedir? Birincisi nüansı, yani senin konuşma sesin, ses tonundaki nüansı farklılığı anlayacak. Onun duygusunu anlayacak, bağlamını anlayacak. Yani konuşurken ifade ettiğin bir cümle veya kelimenin bir önceki durumuna bakıp ona göre bu cümleyi toparlayacak bir özelliğe sahip. İşte bunun dışında bir de mesela bizim hep konuştuğumuz konulardan bir tanesi 6G, 7G dediğimiz işlerde özellikle kuantum yapay zekanın büyük faydası var. Çünkü özellikle 6 ve 7G dediğimiz bir sonraki nesil kablosuz mobil sistemlerde en büyük konu şebeke optimizasyonu. Çünkü artık yüksek hızlar, çok fazla sayıda kullanıcı, her türlü dünyanın her tarafına bağlantı olduğu için işte dronlardır, uydulardır, diğer denizaltılar, denizlerdeki sistemlerin hepsinin birleşmesi için çok gerçekçi ve çok büyük hesaplamalar gerektiren, optimizasyonlar gerektiren işlemler lazım. İşte bunu ancak yapabilecek konulardan bir tanesi kuantum yapay zeka. Ayrıca tabii ki orada özellikle kullanacak frekansların en verimli bir şekilde kullanılması, her tarafı kapsayacak, her tarafa iletilebilecek özellikle sahip olması gibi optimizasyonların yapılması için de tabii ki kuantum yapay zeka gerekli. Mesela bununla ilgili IBM'in en son bir çalışması var. IBM Kuantum Yapay Zeka grubu bir takım çalışmalar yapmış. Bu çalışmaların sonucunda özellikle bazı kübitlerin, dolanık kübitlerin dolanık olmayan kübitlerden çok daha az hata verdiğini, hata yaptığını görmüşler. İşte bu belli ölçüde kuantum yapay zekanın ilk makine öğretim algoritmalarına adaptasyonu, uygunluğunu gösteren bir takım deneyler.
Yeni nesil teknolojileri konuştuğumuz bu programımızda kuantum yapay zekayı konuştuk. Eksileriyle, artılarıyla. Görüşleriniz, bilgileriniz için çok teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak diyeceğim ki hep bizim ifadelerimiz, sözlerimiz ülkemizdeki araştırma kuruluşlarına, Ar-Ge'lere, gerek kamu, gerek özel, gerek de üniversiteler için sadece yol gösterici, onlara belli bilgi vermenin dışında bir başka amacımız yok.
Teşekkür ediyoruz hocam. Bir sonraki programlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.